Herkese günaydın arkadaşlar. Evet, bugün açılışımı böyle aynanın karşısında ve termal tight'ımla sizlere yapmak istedim. Bakın, bana sürekli soruyorsunuz Özlem termal tight'ından ve body'nden memnun musun diye. Görüyorsunuz, ben her gün düzenli bir şekilde bu termal body'mi, şimdi bunu üzerinde şu sivitimi çıkartıp göstermeyeceğim çünkü kollarım kısa olduğu için, ama bir fotoğraf çekeceğim kollarımı kapatıp. <laughs> Orada da çamaşırlar beni bekliyor kirli sepette. Her neyse, bakın arkadaşlar, ben her gün düzenli bir şekilde termal tight'ımı ve üstündeki body'sini günlük böyle sabah kalktığımda giyiyorum ve tüm evimin işini yapmaya başlıyorum. Eğer vaktim kalırsa sporda yapmaya çalışıyorum. Bunlar benim ikinci termal tight'ım ve setim. İnanır mısınız? Bundan önceki aldıklarım artık tabii ki bir 40 kilo verdiğim için bol gelmeye başlamıştı ve o yüzden ben de yenilerini sipariş etmiştim. Bundan tam bir ay önce. Hatta aynen bir ay önce. Yani birinci ayın 23'ünde. Şimdi onu bir öncesi sonrası olarak sizlere göstereceğim. Birinci ayın 23'ünde ikinci termal tayt takımlarımı aldığımda nasıldım? Şimdi bugün nasılım? Aradaki farkı sizlere göstereceğim. Aldığım sayfadan ve bayandan o kadar çok memnunum ki anlatamam size gerçekten. Şimdi hatta bir de böyle jel ve kremleri gelmiş. Ondan da birer tane sipariş ettim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. <laughs> Öncelikle şunu söyleyeyim. Kesinlikle reklamını yapıyorum diye zannedilmesin ki bana bu ürünler bedava geldi. Aşkım öp beni. Öp. Oh, anne de seni öpsün. Oh tamam. Hadi bakalım içeri. Ben bu setleri ben de kendim ödedim. Kendim aldım herkes gibi. Yani ne bileyim 50 euro 60 euro neye vermiyoruz ki, her şeyi veriyoruz. O yüzden böyle çok ciddi anlamda sıkı diyet yapanlar, spor yapanlar, yürüyüşe gidenler kesinlikle bunu böyle termal setleriyle desteklemeli diye düşünüyorum. Ben tüp mide ameliyatı olduktan bir ay sonra bu paketi, yani bu ürünleri, takımları kendime almıştım. Ondan sonra 4 ay boyunca, 5 ay boyunca bu ürünleri giydim. 5. ayımda artık benim ilk aldıklarım çok bol geliyordu. O yüzden ikinci bir set sipariş ettim. Ve dediğim gibi çok memnunum. Aşırı derecede çok memnunum. Dediğim gibi ben de sizler gibi kendi ödedim ürünlerimin parasını. Yani böyle ürün karşılığında veya para karşılığında reklam tanıtımı kesinlikle değildir. Ben burada artık beni tanımış <laughs> olmanız lazım. Gerçekten çok memnun kaldım ve gerçekten sizlere %100 tavsiye edebileceğim şeyleri sizlere öneriyorum ve tavsiye ediyorum ve bunu en ilk önce kendim deniyorum. Denedikten ve gerçekten memnun kaldıktan sonra YouTube'da videosunu çekip arkadaşlar ben aldım, siz de gönül rahatlığıyla alabilirsiniz diyorum. Keza halı siparişlerinde de öyle olmuştu. Mesela kendim çok beğendiğim için sizlere önermiştim ve sizlerden de birçok, yaklaşık 50-60 kişi de aynı halılardan almıştı.
Böyle dediğim gibi ben çok memnunum. Aşağıya benim aldığım bayanın cep telefon numarasını yazacağım. Çok da tatlı bir bayan gerçekten. Çok samimi ve içten bir bayan. Hemen de paketinizi gerçekten en hızlı bir şekilde gönderiyor. Ben de alıyorum hemen, inanın ödemeyi yaptıktan 2 gün içerisinde hemen paketim elime ulaşıyor. Böyle sabah sabah şöyle <laughs> bir termal tayt memnuniyetiyle girişim yapayım istedim. Şimdi ne yapacağız? Hızlı bir şekilde evlerimi toparlayacağım. Ondan sonra bahçeye geçeceğim. Bir 45 dakika orada sporumu yapacağım. Hatta belki çok abes olmazsa sizlere de çekerim, bilmiyorum. Bakacağız artık birazdan. Ondan sonra bugün bir Action'a uğrayacağım arkadaşlar, aksiyona. İnternet üzerinden biliyorsunuz Almanya'da lockdown var ve her taraf kapalı. Benim de böyle artık o kadar çok sıkıldım ki böyle bir iki bir şeyler almak istiyorum. O mağazanın işte sürekli alışveriş yaptım gittiğim mağazanın internetten doğru sipariş verebileceğimi ve mağazanın işte dükkanın önüne gidip siparişlerimi oradan alıp ödemeyi de kasada yapabileceğimi öğrendim. <laughs> Hemen dün gece şöyle bir şeyler sipariş ettim ve bugün saat 10 ila 11 arası gidip paketlerimi almam lazım. Onları gideceğiz, alacağız. Ondan sonra da artık neler almışız sizlere gösteririm. Böyle bakalım. Bugün biraz da böyle annemlerde de dururuz diye düşünüyorum. Bakacağız artık. Haydi bakalım. Şimdi ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde evleri toparlayıp ondan sonra yolumuza bakıyoruz.
Şöyle yaparak gösterebilirim. Bakın. Böyle en dar halimle, kıyafetimle beni şu an görmüş oluyorsunuz. Genelde böyle tuniklerle gördüğünüz için <laughs> hala işte hiç kilo verdiğim belli olmuyor. Veya işte hani hiç ne bileyim incelmemişsin diyenler oluyor. Bu şekilde de şöyle göstermiş olayım. Yani bilmiyorum. Göz var, mizan var. Böyle bakalım. Yani en çok kilom şu an buramda, buramda ve buramda kaldı. Bacaklarım inanılmaz derecede inceldi. Buram zaten o kadar çok iğrenç bir <laughs> şekildeydi ki göbek zaten almış başını gidiyordu. Ama şimdi bakın bu şekilde gayet bence iyi diye düşünüyorum. Yani hayır, bazıları da ne bekliyor bilmiyorum. Ben 133 kiloyla ameliyata girdim arkadaşlar. Böyle 100 kiloyla veya işte 90 kiloyla, 95 kiloyla girmedim. 90-95 kiloyla ameliyata girseydim şimdiden tabii ki hedefime ulaşmış olurdum ama Ben bir yarım dünya olarak girdim yani. 133 kiloydum ve şu an 89-90 kiloyum ve hala daha vermem gereken 30 kilo var. Yani şuradan daha gitmesi gereken 30 kilo var ve bunun 20 kilosu <laughs> şurada. 20 kilosu böyle bu bölgede. O yüzden yani bu işte kötü eleştiri olarak yapmak isteyenlerin asla eleştirilerine kulak asmıyorum. Hiçbir şekilde moralimi zaten asla hiçbir şekilde hiç kimse bozamaz. Çünkü ben aynaya baktığım zaman önceden ne olduğumu ve şimdi ne olduğumu görüyorum. İlk ameliyata girdiğim günkü resimlerimi de önüme koyduğumda ve bugünkü resmimi önüme koyduğumda diyorum ki ben bunu normalde başaramazdım ve şu an başardım. O yüzden dışarıdan birisini veya YouTube'da izlediklerinizde, evet YouTube'da şimdi izlediğiniz zaman belki şu an şu görüntüde bile çok daha kilolu görünüyor olabilirim. Çünkü bak gördüğünüz gibi kameralar, telefonlarımızı yan tutuyoruz. Yani dik tutmaktan çok daha farklı oluyor. Yan tuttuğumuz için bir kat daha böyle geniş çekim olup bizi bir tık daha kilolu göstermiş olabiliyor. O yüzden mesela YouTube'da bunu izlerken çok fazla fark edemeseniz bile dışarıdan takipçilerime mutlaka ben alışverişe gittiğimde veya başka bir şehire gittiğimde takipçilerime denk geliyorum ve ilk duyduğum şey şu oluyor. <gasps> Ay Özlem ne kadar çok kilo vermişsin, işte YouTube'da izlerken bunu bu kadar çok, işte hani bu kadar belli olmuyor ama ne kadar çok incelmişsin denilebiliyor. Buradan Alman arkadaşım Cennet'e de selamlarımı yolluyorum. Yaklaşık bir ay önce falan görüşmüştük kendisiyle. Ve dün benden BioBelinda ürünleri almaya geldi. Ondan sonra tabii ki böyle bu termal taytlarımı ben bunları bütün gün evin içinde giyiyorum gerçekten. Beni de böyle görünce oha oha was ist mit dir passiert dedi bana. Ne olmuş sana diyor. En son gördüğümde diyor daha diyor bir ay oldu diyor. Ne kadar çok zayıflamışsın, incelmişsin. Böyle bakalım, bilmiyorum. Kesinlikle sarkmadan, çok fazla sarkmadan vücudumu toparlayarak kilo vermeyi dediğim gibi bu termal taytlarıma borçluyum. Zannedersem çok fazla konuştuk. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen bütün işlerimizi halledelim ve dışarı çıkalım.
Evet canlarım benim, ben eve geldim. Eve gelmekle yetinmedim. Hemen yemeklerimi de yaptım. Evi zaten gitmeden süpürmüştüm. Şöyle aldıklarımı şuraya koydum. Çocukları da buraya sofraya koydum. Bu arada size göstermedim ama ben böyle çok güzel mermer desenli bir sofra aldım kendime. Şimdi burada ders yapacağız. Onlar derslerini yapacak. Yarın okul var. Şöyle ne yaptığımı hemen göstereyim. Şöyle çok güzel tereyağlı tane tane pirinç pilavı yaptım. Ve annemler dün mangal yakmışlar. Ondan sonra bana da gel demişlerdi ama ben gitmemiştim. Yemeğim de vardı. Hatta yemek de yemiştik. Ondan sonra ama yine de babam bir sürü böyle mangallık getirdi. Onda yine de çocuklar hani böyle kanadıydı bilmem nesiydi yediler de köfteler kaldıydı. Bakın ziyan etmiyorum ve köfteleri şöyle küçük küçük patatesle eşit bir şekilde şöyle küçük küçük yaptım.
Güzel böyle patatesi, soğanını kavurdum. İçine de bir kutu da nohut da attım. Şöyle değişik nohutlu, böyle köfteli, patatesli bir sulu yemeği yaptım. Hiçbir zaman asla hiçbir yemeğimi ziyan etmem.
Ben koydum sana.
Hiçbir şey ziyan etmem.
Ben koymamıştım.
Hele yemek çöpe hiç atmam. Bakın şöyle nohutlu, patatesli, güzel
Ben görmedim ama.
bir sulu yemek olmuş oldu. Şimdi market demişim. Action'dan, yani şu mağazadan neler aldığımı sizlere göstereceğim. Bir dakika, poşeti boşalttım ve ne almışım? Bakın bunlardan daha önce almıştım biliyorsunuz ve benim birazcık böyle eksiğim vardı. Bunlardan aslında ben 6 tane istemiştim. Ama maalesef 4 tane kalmış. O yüzden sepetime 4 tane koymuşlar. Zaten kasadaki bayan da tanıdıktı. Söyledi, dedi Özlem dedi bunlardan sadece 4 tane kalmış. O yüzden sadece 4 tanecik koydum dedi. Yine bunları biliyorsunuz şu neydi o? Ali şey miydi? Bunların bir ismi vardı ama neyse aklıma gelmiyor. Yine böyle işte erzak kutularından aldım 4 tane. Ondan sonra şöyle şu kupalardan Nescafe kupaları. Bunların yalnız 2 tanesini şimdi <laughs> yok 3 tanesini annemlerde unuttum. Bugün Özge de oradaydı. O yüzden annemlerle böyle birlikte hemen bardakları yıkayıp birer tane dedim şu yeni bardaklarla dedim şey yapalım, kahve içelim demiştim. Bir tanesi yine bunun aynısıydı. Diğeri de böyle şeydi, yaşam çiçeği vardı üzerinde. Komple full gold ama bardak böyle kremsiydi. Bu daha böyle farklı bir ton. Bu bej. Aynen beige. Bu bej. O da krem rengiydi. Bunlardan 4 tane aldım. Daha sonra şöyle şimdi artık yaz ayları geliyor ve ben sürekli çocuklarla dışarı çıkıyorum. Onlar dışarıda bir şey yedikleri zaman dışarıdan bir şey yiyemiyorum. Midem çok rahatsız oluyor. Böyle bunun içine meyve salatası veya normal salatamı yaparım diye düşündüm. Böyle bunu yanıma alırım diye düşündüm. Böyle bir tane bundan aldım.
Das.
Ve gold spreyler. İki tane almışım. Şuradan bunu büyük ihtimalle yanlışlıkla 2 tane aldım. 2 tane şöyle bu şekilde bir gold sprey almışım. Banyo aynamı falan boyamak istiyorum ve bahçedeki saksılarımı golde boyamak istiyorum. Bir tane de kırmızı aldım. Birkaç tanesini de kırmızı boyamak istiyorum. Bu da krom, yani bu daha farklı bir gold. Bakın bunlar daha farklı. Bu daha böyle parlak bir değişik. Bunu da evde işte şurada birkaç tane, 3 tane şöyle büyük servis tabağı aldım. Büyük böyle sunum tabak. Onları yarın inşallah <laughs> inşallah gold'a boyamak istiyorum. O yüzden böyle gold boyalar aldım. Sprey boyalar. Daha sonra şu sunumluklardan. Bunlardan Türkiye'de hep vardı da Almanya'da bir türlü yoktu. Bu mağazada da vardı ama ben ne zaman gitsem hep böyle stoklar tükenmiş oluyordu. Yine böyle gold. Bakın şu gold'den. Yani boyadığım gold'ler bu şekilde olacak. Tam böyle altın sarısı olmayacak. Şöyle 4 tane de böyle sunumluk Bu patates koyacaklarından aldım. Bir de şunlar 49 centti. Dedim ki küçük çatal alayım dedim. Sürekli dedim <laughs> kayboluyor. Kız bunlar da bir minnakmış, bir minnakmış. Çay kaşığı büyüklüğünde, abartmıyorum, bir çay kaşığı büyüklüğünde. Dedim neyse artık yapacak bir şey yok. Bu şekilde kullanırız. Şöyle mumlar indirimdeydi. Pembeli mum. Tamam açacağım aşkım, dur. Bu da böyle indirimdeydi. Bu kadar küçük olacağını düşünmemiştim ama bayağı böyle minnak bir şey. Efendim oğlum. Ne oldu? Uyku mu geldi? Sakın sakın. Bir de şöyle telefonumun şarj aleti kırılmıştı. O yüzden şöyle şarj aleti aldım. Anneminkini kullanıyordum çünkü. Onlar da babamla sürekli <laughs> şarj aleti kablo tartışması yapıyormuşlar. Benim kablomdu, senin kablondu. O yüzden bu şekilde kablo da aldım. Tamam. Bir dakika. Nerede indirimdeydi? İki tane şundan aldım. Bunu gerçi başka bir yerden almıştım. Bunları Lidl'den aldıydım galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bir de şöyle soğuk sıcak kompres. Bundan iki tane aldım da tekini demin kullandım. Yıkayıp hemen. Bir de şöyle şu uzun servis tabaklarından arkadaşlar. Bunlar böyle doğum günü gibi şeylerde, ne bileyim günlerde, Kur'anlarda, Muratlarda falan acayip güzel oluyor, ihtiyaç oluyor yani. Ramazan ayı da geliyor. Bakarsınız yine misafir falan böyle davet edebilirsek. Bunları da böyle sunum yapmak çok güzel oluyor. Veya ne bileyim bunu ortaya işte kahvaltıda bir peynir tabağı da yapılabilir. Ama bu <laughs> kendime de bakın. Ben bunu bu şekilde sevmiyorum. O yüzden bunları ne yapacağız? Gold sprey ile boyayacağız. Bakalım güzel olacak mı olmayacak mı ondan sonra göreceğiz. Yarınki vlogda siz de benle birlikte görürsünüz. Böyle bakalım. Bunları aldım. Şimdi ne yapıyoruz? Çocuklarla birlikte de onların başına oturacağım. Ders yapacağız. Ondan sonra akşam yemeğimizi yiyeceğiz ve bu şekilde bugün de böyle bitiverecek.